Abi diyeceğim müsaade ederseler. E, merak ederdim. İsmini çok duydum. İlk defa burada dinledim, burada tanıştım. Ve gerçekten entelektüel seviyesi çok yüksek bir iş adamı görmenin mutluluğunu da yaşadım. Ben öyle lafı eğip büyümeyi, ona buna şey yapmayı çok seven bir insan değilim. Herkes bilir, beni bilen bilir. Ya o konuşması esnasında bir hususu şey yaptı. Bu bizim yaramızdır milli eğitimimizde. Aslında bu yeni bir şey de değil. Bu husus Osmanlı'yı da yıkan e, bir uygulama idi. Misyoner okulları ve bunların uzantıları ve idaredeki e, yetkilileri. Şimdi de iş başındalar. E, ve bir şey söyleyeyim, bunun ne kadar etkili olduğunu eğitimin. Amerika Birleşik Devletleri iki atom bombası attıktan sonra Japonya'yı teslim aldı ve bir geminin güvertesinde üç maddelik bir anlaşma imzalattırdı. Bu anlaşmanın birinci maddesi Japon eğitimini bundan sonra Amerikalı eğitimciler düzenleyeceklerdi. Japonya'nın tedrisatını onlar yapacaklardı ve yaptılar, halen de yapmaktalar. Ve sabah, şimdi Japonya bundan kurtulmanın yollarını arıyor ve tekrar eski Japon kimliğine kavuşmanın yollarını arıyor ve çıkamıyor. Benzeri bir uygulama bizde Osmanlı döneminde bin sekiz yüz yirmi sekizden sonra gelişti, yapıldı ve bir koca imparatorluğu biz o şekilde kaybettik. Cephelerde yenilerek kaybetmedik. Cephelerde yenilerek kaybetmedik. Ve öyle şeyler anlatabilirim ki saatlerce size. Eğer ileride platform üyeleri takdir ederler, şey yaparlarsa gelelim bunları anlatalım. Ama bir tanesi var çok önemli. Mesela kırk sene geliyor bir hanım, gözü kör oluyor. Urfa'da çalışıyor, misyoner olarak okul kuruyor, insan yetiştiriyor. Ve ben bir eğitimci olarak onun hayatını okuduğumda, şey yaptığımda, tabi bu ülkenin aleyhine, bizlerin aleyhine yapıyor bunların hepsini. Ben utanıyorum. O bu kadar aleyhimize çalışırken biz ne yaptık? Ne yapıyoruz? Ne yapmışız? Bir Mari Harutyan var. Aynı şekilde. Kaç yıl böyle şeyler yapılmış. Bu ülkenin her yerinde bunlar devam etmiş. Ve bunun sonucunda Cumhuriyet kurulurken Mustafa Kemal Atatürk bütün yabancı okulları kapatmanın yollarını şu veya bu şekilde buldu. Birkaç haricinde hepsini kapattı. Ve buralara milli şeyler tayin etti. İstanbul'daki üç beşi haricinde. Ve bu misyoner okullarını da etkisizleştirdi. Dikkat edin, Mustafa Kemal Atatürk hükümetinde iki bakanlığın ismi milli sıfatla anılırdı. Birincisi, hiçbir şekilde başkasına tevdi edilemeyecek, ihale edilemeyecek olan Milli Savunma Bakanlığı.
Eski adıyla Milli Müdafaa Bakanlığı, altmıştan sonra Milli Savunma Bakanlığı, diğeri de Milli Eğitim Bakanlığı'ydı veya Milli Maarif Vekaleti idi. Maalesef Mustafa Kemal'den sonra özellikle İkinci Cihan Savaşı'nda kaypak tutumumuz, bir taraftan Almanya'yı memnun edecek, öbür taraftan Rusya'yı şey yapacak e, tutumumuz sonucunda yanlış politikalar yüzünden biz büyük bir sıkıntıya girdik. Rus tehdidi altına girdik. Ve bunu çok iyi değerlendiren Amerika, Missouri gemisini bir bahaneyle İstanbul'a gönderdi, bayrak gösterdi, Rusya'ya gerekli mesajı verdi. Ve hemen arkasından bir eğitimci heyet gönderdi. Fulbright heyeti dediğimiz heyettir bu heyet. Fulbright heyeti dediğimiz heyettir. John Denny'nin başkanlığında bu heyet Türkiye'ye geldi. Bir dizi antlaşma imzaladık. Anlaşma değil, antlaşma imzaladık. Ve bu antlaşmalar şu anda geçerlidir. Bir ay kadar önce bu antlaşma gereği yine Eğitim Komisyonu toplandı, Yüksek Şurası toplandı. Altı Amerikalı, beş tanesi Türk olmak üzere, Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olmak üzere bu heyet bir takım kararlar aldı.
Şu anda mı hocam?
Evet, şu anda bir ay önce. Ve buna o da, e, bilenler, bilen vatanperver profesörler bildiri yayınlayarak, ben de işlerindeyim, tepki gösterdik. Yazılar yazdık. Çoğu yazımız yayınlanmadı. Çoğu yazımız, bakın bunun e, bizzat şeyi benim, müsebbibi. Bu olayın yayınlanmadı. Amerika'nın, Amerika'nın eğer saltanatından, sultasından ve vesayetinden kurtulacaksak, ki şu anda çok büyük mesafe kat ettik. Allah razı olsun e, Sayın Devlet Başkanımızdan, Başkanımızdan çok büyük yol kat ettik. Hepsinden daha önemlisi bu eğitimdeki Amerikan vesayetini kırmamız gerekir. Maalesef bu vesayet İsmet İnönü döneminde atılan, bin dokuz yüz kırk yedide atılan antlaşmayla başladı. Sosyal ve iktisadi alanda NATO Milli Müdafaa Vekaletini de Amerika'ya ihale ettik. NATO'ya verdik. Onunla devam etti. Şimdi Amerika'ya sövüyoruz, bağırıyoruz, çağırıyoruz, bilmem falan falan şunu yapıyor, bunu yapıyor. İnanın Amerika Birleşik Devletleri toplumda karşılığı olmadığı için bir şey yapamıyor. Eğer toplumda karşılığı olsa, eski dönem olsaydı bunların hepsini mahkemeye verir, kapattırır ve tazminat alırdı. Çünkü bu hakkı var. Bunu anlaşmayla tanımışız Amerika'ya. Daha bu anlaşmaların hiçbirisi feshedilmedi. Şu anda. Hiçbirisi feshedilmedi. Amerikalıya sövemezsiniz Türkiye'de. Amerikalı vurur, dava açamazsınız. Nitekim oldu Menderes zamanında. İçti içti iki tane Amerikalı Çankaya'ya